Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Sohbetimize muhtadımız veçile sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Enbiya-i İzam Hazaratının ve cümle Sadat-ı Kiram Hazaratının mübarek ruhlarına, şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, ümmetimizin, devletimizin selametine teberrüken bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerifle başlamış oluyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz dinleyenlerimiz, yine Musa Topbaş Üstadımızdan okumalar programındayız. Bu programımızda merhum Üstad'ın İslam Kahramanları 2 adlı eserinden okuyoruz. Bu eser daha çok bizim 900'lü yıllardan başlayıp ta asrımıza kadar geçen, Osmanlı'nın son günlerine kadar devam eden tarihimizin gerçekten Allah için kahramanlık gösteren büyük kahramanları ile ilgili. Tabii ki milletlerin gerçekten manevi hazinesi tarihleridir.
O tarihin içerisinde çok şükrettiğimiz, Allah'a teşekkür ettiğimiz, sevindiğimiz, örnek aldığımız güzellikler vardır. Zaman zaman da biraz daha farklı bakış açılarına sahip olduğumuz farklı durumlar vardır. Tabii burada daha çok merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımız özellikle ilahi kelimetullah dediğimiz yüce dinin isminin yüceltilmesi, Allah adının yüceltilmesi noktasında gönlü zengin, irfanı zengin kumandanları, devlet ricalini daha çok tanıtmaya çalışmışlar. Ve Selçuklardan sonra da bugün 600 yıllık bir kopmayan büyük bir devletin kurucusu Osman Gazi rahmetullahi aleyhin zamanına gelmiş oluyoruz. Ve Musa Efendi rahmetullahi aleyh Osman Gazi zamanı başlığıyla bizlere şunları anlatıyor. 400 çadırla Anadolu Selçuklu, Bizans hududuna yerleştirilen Kayı aşireti 1299'da Osman Gazi'nin adına izafeden Osmanlı Hanedanı ve devletini kurdu. Osman Gazi, İslam dininin esaslarını, Türk örfünü, teşkilat ve müesseselerini kurdu. Bunları safha safha yerleştirip mükemmelleştirdi. Teşkilat ve müessesesini kurarken de İslam dininin farzlarından cihat emrini yerine getiriyordu. Osmanlı kuvvetinin huduttaki tekfurlarla halledilemeyeceğini anlayan Bizans Kayseri 2. Andrinikos güvendiği kumandanlarından Musalon'u Osman Gazi üzerine sefere gönderdi. Bizans kuvvetlerinin yekûnü 2000'di. Osman Gazi Bizans kuvvetleriyle 1301'de İznik'in kuzeydoğusundaki Koyunhisar Kalesi mevkiinde karşılaştılar. 27 Temmuz 1301 tarihinde yapılan Koyunhisar Muharebesi'nde Osman Gazi galip geldi. 1302'de Köprühisar Kalesi fethedildi. 1303'te Yenişehir'in güneybatısındaki Marmaracık Kalesi fethedildi. İznik şehrinin kuzeyindeki Katırlı Dağı eteğine de kale yapıldı. Kaleye Taz Ali kumandasında 100 asker bırakılarak İznik ablukaya alındı. 1306'da Bursa Tekfur'unun idaresindeki müttefik Bizans Tekfur'una karşı sefer yapıldı.
Osmanlı Sultanı Osman Gazi, müttefik Bizans tekfurlarının kuvvetini Dimboz'da mağlup etti. Kestel, Tele, Ulubat kaleleri ele geçirildi. Ve 1306'da ilk defa Osmanlılar Ulubat Tekfuru ile askeri anlaşma yaptılar. Osman Gazi'nin Osmanlı topraklarını devamlı genişletmesi Bizanslıları telaşa düşürdü. Bizanslılar İlhanlarla akrabalık kurarak Osmanlı taarruzlarından kurtulmak istediler. Bizans Kayseri kızı Maria'yı İlhanlılar hükümdarı Gazan Han'a nişanladı. Bizans kalelerini Osman Gazi'nin taarruzundan kurtarıp Osmanlı hakimiyetindeki arazilerinin geri alınmasını ümit ediyordu. Bunun için de her türlü hileye başvuruyordu. Osman Gazi netice gazalarını sürdürdü. 1307'de İznik kuşatılıp Yalova'ya akın düzenlendi. Böylece Osmanlılar denize ulaştı. İmralı Adası ve Koçhisar fethedildi. Osmanlıların Bizans hududunda tesis ettiği adil idare, tekfurların zulmünden, vergilerin ağırlığından bıkan Hristiyan ahalide ve kumandanlar arasında takdir uyandırmıştı. Bu sevgi ve muhabbet Hristiyanların Osmanlıları tercih etmeleri için yeterli bir sebepti zaten. Rumlar Osman Gazi'nin idaresine sığınmaya başladı yavaş yavaş. 1313'te Harmanhisar Tekfuru Mihal'de Osman Gazi'nin maiyetine girip Müslüman oldu. Köse Mihal Gazi adını alarak pek çok muharebeye katıldı. Osmanlı Devleti'ne çok hizmeti geçti. Marmara sahilinden Karadeniz istikametinde gaza eden Osmanlılar 1313'te Akhisar, Geyve, Lüblüce, Lefke, Hisarcık, Tekfurpınarı, Yenikale, Karagöz ve Yanıkhisar kalelerini fethettiler. 1317 yılında Osman Gazi ve kumandanlarından Konuralp, Sakarya ve Karadeniz istikametindeki Karatekin, Ebu Suyu, Karacabey, Tuz Pazarı, Kapucuk ve Keresteci kalelerini fethedip bu mevkileri Osmanlı hakimiyetine aldılar. Osman Gazi'nin gençliğinden beri Rum ve düşman tecavüzlerine karşı askeri hazırlığı ve mücadelesi devlet kurarken idari ve siyasi faaliyetleri onu 60 yaşından itibaren iyice yormaya başlamıştı.
Gazi akınlarıyla yetişip yiğitliği, cesareti, kahramanlığı, bilgisi ve İslam dinine sadakati ile düşmanların korkusunu, Müslümanların takdirini kazanan oğlu Orhan Gazi'nin idare tarzını sağlığında görebilmek için son yıllardaki fetih hareketlerinde, siyasi hadiselerde hep Osman Gazi, Orhan Gazi'yi vazifelendirdi. Ve oğluna vasiyetinin özü de şöyledir. Oğlum, Allah Teala'nın emirlerine ters düşen bir iş eylemeyesin. Bilmediğini İslam ulemasından sorup anlayasın. Sana itaat edenleri hoş tutasın. Askerine inamı eksik etmeyesin. Ki insan ihsanın kulcağızıdır. Zalim olma. Alemi adaletle şenlendir. Allah için cihadı terk etmeyerek beni şad et ey oğlum. Ulemaya riayet eyle ki din işleri nizam bulsun. Nerede bir ilim ehli duyarsan ona rağbet et, ikbal ve hilim göster. Askerine ve malına gurur getirip de İslam alimlerinden uzaklaşma. Bizim mesleğimiz Allah yoludur. Maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Sana da bunlar yaraşır. Daima herkese ihsanda bulun, memleket işlerini noksansız gör. Hepinizi Allah Teala'ya emanet ediyorum. Evet, bir devlet kurucusunun evladına olan nasihatları bunlar. Ama bu nasihatlar hepsi Kur'an'ın özünden, Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek sözlerinden adeta imbikle süzülmüş gibi alınmış vasiyetler. Ve bir başa bir göz. Osmanlı Beyliği'nde aşiretten devlete adımların atıldığı ilk yıllarda İzmit'in fethine yürüdüğü sırada Hereke Kalesi Osman Gazi'nin emriyle kuşatılmıştı. Bizanslılar kaleyi savunuyorlar. Gaziler ise kumandanları Kara Ali'nin arkasında sancağı bir an evvel kale burcuna çekmek için vuruşuyorlardı. Kaleden ok yağmuru yağıyordu. Bizanslılar hurra hurra diye naralar atarken gazilerin Allah Allah nidaları ve tekbirleri onların baykuş seslerini bastırıyordu.
Taarruzun kızıştığı bir sırada kaleden atılan oklardan biri Kara Ali Bey'in sağ gözüne saplandı. Sanki ok onun gözüne saplanmamıştı. Askerine emirler veriyor ve sesleniyordu Kara Ali Bey. Allah aşkına, din için, devlet için vurun şahbazlarım, koman gazilerim, yürüyün aslanlarım. O sırada akıncılardan birisi, "Beyim, gözünüze ok saplandı" dedi. O bir taraftan oku çekip çıkarırken akıncıya da, "Bire yiğidim, ne telaş edersin ki? Bir başa bir göz yeter. İki göz olup arkaya bakmaktansa tek göz olup ileri atılmak daha evladır." Evet, tarihi bir söz. Bir başa bir göz yeter, iki göz olup arkaya bakmaktansa tek göz olup ileri atılmak daha evladır. Ve 4 saat sonra Türk bayrağı Hereke Kalesi'nde dalgalanmıştı. Bedir Cengi'nde iman kırından sıyrılıp dövülen, ucunda ebedi şifayı taşıyan İslam kılıcı hiçbir zaman pas tutmadı. Yemen'den tutun da ta Bizans'a, Hindistan'dan İspanya'ya kadar 3 kıtayı şah damarlarından birbirine döken İslam kılıcı ilk defa Bedir Cengi'nde ateşe girdi. Orada dövüldü, ebedi hareket suyunu orada içerek elmaslaştı. Ve asırlar, devirler boyunca küfür kanserini kazımak için parıltılı kavisler çizdi. Osmanoğullarının elinde kıtadan kıtaya uçtu. Türk milleti cennetin kılıçların gölgesinde olduğunu idrak ettiği içindir ki bu mefkure iklimi yola baş koydu. Osmanlı Devleti yeni filizleniyordu. Osman Gazi'nin etrafında gönlü iman şevkiyle pırıl pırıl yanan cengaverler toplanmıştı. Gözlerde saadet ışıkları nokta noktaydı. Bu cengaverler içinde bir Samsa Çavuş vardı. O günlerde Osman Gazi hastalandı. Cenk meydanlarını kumandanlarına bıraktı. Samsa Çavuş'a da Geyve üzerine yürüme emrini verdi. Samsa Çavuş atlarının başını Geyve istikametine döndürüp rüzgar gibi uçtu. İlkbahar, yaz geldi geçti, sonbahar gelip çattı. Göklerden derinleşmişçesine yağmurlar oluk oluk akıyordu.
Çavuş üzüntüsünden uyuyamıyordu. Yağmur damlaları sanki beynine tok tok vuruyordu. Osman Gazi'ye hangi yüzle dönecekti? Yağmur yağdı, kale hendekleri su ile doldu, yollar geçit vermez oldu, nehirler köprüleri yıktı mı diyecekti. Bu Hicran Kalesi'nin bir gündüzü yok muydu acaba? Halbuki vazifesi bitmemişti. Tekfür Pınarı, Yeni Hisar ve Yamukça Hisarı'nın fethedilmesi hem de çabuk fethedilmesi gerekiyordu. Şimdi ne yapmalıydı peki? Samsa Çavuş yatsı namazından sonra odasına çekildi, bir köşeye ilişti, önüne rahlesini koydu ve Kur'an okumaya başladı. Okudu, okudu, okudu. Okudukça ruhu coştu, gönlü aydınlandı, gözlerinde ilahi ışıklar yandı. Sonra ellerini Allah'ın hacet kapısına açtı, gönlünün derinliklerinden gelen bir iştiyakla yalvardı. Ey aziz ve celil olan Allah'ım! Ey benim milletimi ve bütün varlığımı yaratan Allah'ım! Şu aciz kuluna yardım et. Mustafa'nın hürmetine, Nur'un şerefin hürmetine beni mahzun etme. Yağmurun zamanıdır ama 3 hisar kaldı, İslam'a kaydedeceğim. Onları fetheylemeden rahmetini sineme dökme Allah'ım. Ey her şeye kadir olan Allah! Canımı alacaksan bunun için al. Ama benim yüzümü Osman Gazi önünde kara eyleme. Samsa Çavuş böyle tazarru ve niyaz ederek sabahı buldu. Seher vakti taze bir gelin gibi tüllendi. Hemen sabah namazını kıldı. Ağaran ufukların pembe rengi yeni bir günün müjdesini veriyordu. Kumandan Turgut'a seslendi. Turgut, Turgut, İslam fethi ister. Allah bizimle beraberdir. Buna inancım büyüktür. Destur demek anıdır. Haydi tekfurların yanına. Ve birden at kişnemeleri, gürz sesleri, kılıç çakırtıları her yeri dolduruverdi. Türk akıncıları ileri atıldılar. Allah Allah sesleriyle gökler inliyordu. Yaman bir cenk başladı. Samsa Çavuş'un bahadırları bu 3 hisarı tam 5 günde aldılar. Kalenin burçlarında İslam bayrağı nazlı nazlı dalgalanmaya başladı.
Bu 5 gün boyunca Tekfurpınarı, Yenihisar, Yarıkçahisar, Güneydoğu kavruldu. Rahmet öylesine yağdı ki Sakarya'ya Sakarya'nın tanımadığı sular indi. Cihan günleri böyle yağmuru belki ilk defa görüyordu. Şanı yüce olan Allah, Bahadır Samsa Çavuş'un duasını kabul etmişti. Rahim Allah'ım varken niçin yese düşersin? Onun kapısına gel, kucak kucak nur versin. Cenab-ı Hak, aziz dinleyenlerim, bu aziz şehitlerin, bu toprağı bize vatan eyleyen bütün İslam büyüklerinin ruhlarını şad eylesin, onlara rahmetiyle muamele etsin, onların bize emanet bıraktığı bu aziz vatanı da son demimize kadar madde ve manasıyla korumaya bizleri muvaffak eylesin.